WOLVOX E R P ağırlıklı ürünler için barkod oluşturma işlemi. Satışını gerçekleştirdiğiniz ürünler ağırlıklı ürün olarak tanımlı ise program içerisinde bir takım özel ayarlamalar yapmanız gerekiyor. Bu ayarlamalar için genel ayarlarda stok ayarları alanına gelip genel sekmesindeki elektronik terazi barkod tanımları kısmını kullanacağız. Tanımlamayı yaparken aşağıdaki örnek barkodu kaynak alacak olur isek ilk karede bulunan uzunluk stok kodu uzunluğudur ve ilk iki karakter barkod tipidir. Buna göre üst tarafta barkod tipi ve stok kod uzunluğu alanlarını dolduralım. İkinci karede bulunan bölüm ise gramaj uzunluğudur. Örnekte gramaj uzunluğu beş karakter verilmiştir. Buna göre gramaj uzunluğu alanına da beş yazmamız gerekiyor. Son numara ise bazı barkod tiplerine özel kontrol numarasıdır. Eğer ürünlerinizde lot numarası kullanıyorsanız ve lot numarası içerisinde ağırlıklı ürün barkodu gömülü ise lot başlangıç ve lot uzunluk bilgilerini de bu alana belirtmelisiniz. Bu ayarlamalar sonrasında barkodu yirmi dokuz ile başlayan bir stok kaydedelim. Stoğa ayarlarda belirttiğimiz şekilde yedi basamaklı bir barkod numarası verelim. Fatura üzerinde ürünün elektronik teraziden çıkan barkodunu okuttuğumuzda otomatik miktar ve fiyat hesaplamasını gerçekleştirecektir.